Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zula'nın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Şöyle şunu bir yerleştireyim. Devam ediyoruz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar ev vlogu yaklaştığı için her videoda söylüyorum. Ev vlogu gelecek diye. Ev vlogunda arkadaşlar annemi de göreceksiniz. Yani dediğim gibi annemi de göreceksiniz arkadaşlar ev vlogunda. Öyle. Yani şöyle gidelim bakalım. Pıpıçık pıpıçık. Pıpıçık pıpıçık pıpı. Pıp lan. Yürü git de. Gerizekalı ya bu. Şu oyunda zaten. Şuraya gidelim bakalım. Evet arkadaşlar. Öldük gördüğünüz gibi. Öldük. Neden öldük? Çünkü biz gerizekalıyız. Hiçbir şey beceremeyiz. Siz derken yani ben. Ya bir koyacağım şimdi sana da. Sinirliymiş. Arkadaşlar bu yaptığım için özür dilerim. Biraz sinirliyim. Biraz sinirliyim, sinirliyim arkadaşlar. Yaptıklarımdan özür dilerim. Bugün bildiğiniz gibi arkadaşlar iki video atacağım. Herhalde arkadaşlar biliyorsunuz çarşamba, perşembe TEOG sınavı. O yüzden ilk gün tatil. Arkadaşlar ben iki üç gün video atmayacağım. Çünkü bugün iki, ke iki kere video attığım için. Yani her şey sizin için. Emeklerimin karşılığını alırım umarım. Şey yaparak arkadaşlar, abone kazandırarak ya da like atın arkadaşlar. iki like gelirsin. Bir like gelsin lan. Bir like. Bir like. Bir lan. Bir bir bir. Onu da mı beceremeyeceksiniz? Bir bir. Bir arkadaşlar ya. Hadi be. Bir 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 bir. Ya abi arkamdan mı geliyorsun? Gel lan önümden, gel lan önden. Dur lan gerizekalı, geliyorum lan. Tekrardan özür dilerim arkadaşlar, sinirliyim. Bugün coşturamıyorum. Neyse, o zaman coşturalım. Evet arkadaşlar. Şöyle gidelim bakalım. Şöyle şöyle böyle de böyle de böyle de. Ya abi ya bunlar. Ya lan gel lan. Gerizekalı. <laughs> Ay iyi iyi iyi. Gerizekalı ne yapıyorsun lan burada? Dur lan senin silahını alayım. Oha A K mi lan bu? A K galiba arkadaşlar bu. Daha hadi lan şu A K ile bir adam öldüreyim ya. Yes be. Bir tane adam öldürdük en azından. Maçı kazandım.
Kazandım. Maçı kazandım arkadaşlar. Maçı kazandım. Maçı kazandım. Maçı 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 kazanmışım arkadaşlar. Her zamanki gibi biz de ortam birlik kardeş. Dun. Dun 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 dun. Din dun din dun. Din dun din dun. Din dun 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 dun. Dun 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 dun. Darr, dun dun dun. Dun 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 dun. Dun dun dun. Şöyle gidelim arkadaşlar. Ben burada bir taktik buldum arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Gladio ya da Zula buradan bir dakika söyleyeyim arkadaşlar. Hemen anlatayım taktiğimizi. Gemiye giderseniz arkadaşlar şöyle. Bakın arkadaşlar buradan gidiyorsunuz. Gladio ya da Zula. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Şurada böyle geliyorsunuz işte arkadaşlar. Şurada gördüğünüz merdiven oluyor. Oradan altından geçiyoruz. Ya da o merdivenin altından inip geçiyoruz. Sonra arkadaşlar da bunlar ne yapıyor bunlar ya? Oha dört canı var. Dört canı nedir lan? Canı canı. Türkçe unutmuşum. Lan ne yapıyorsun gerizekalı? Aha birisini öldürdüm lan. Kaç kilim var? İki. Dur lan tabancayla öldürmeyi deneyeceğim diyecektim ki öldü, öldü bile. Abi ya. Kadın öldürülür mü? Kadın kadın öldürülür mü? Size bir soruyorum arkadaşlar. Kadın öldürülür mü? Öldürülür. Zula'da her şey. Dört can mı? Arkadaşlar dört canım var. Dört canım. Oğlum dört canım varken zaten her türlü ölürüm. Bir de böyle şey yapmam yok mu? Bir dakika orada Zula'nın kaptanı mı vardı, bana mı öyle geldi? Herhalde bana öyle geldi. Abi on altı canım var. Pompalı aldım. İki kişi. Şöyle şöyle gideyim ki. Ah be adam beni öldürdü ya.
Adam beni öldürebilir mi abi ya? Böyle bir şey var mı ya? Patla lan. Allah senin. Kaçma lan buraya. Gel lan buraya. Kaçma. Kaçma kaçma. Oha. Öleceğim bekle sen. <laughs> Öyle ölürsün işte kardeş. Biz de ortam böyle kardeş. Abi ya. Bekle sen bekle sen bekle. Sen bekle orada sen bekle. Sen bekle sen bekle sen bekle sen bekle sen bekle. Oha ben bunları nasıl öldürebilirim ki arkadaşlar yani. O kadar kişiler. Ay ben o lideri öldüreceğim lan. Lider katili, katili olacağım. Lider katili. Aha orada bizim lider. Abi pompalı var adamda. Pompalı ya. Aha ölmemiş lan. Gel lan buraya. Kilmiş. Heh öyle. İşte öyle ölürsün canısı. Öyle öyle tam öyle. Hı hı. Çınar. Çınar, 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 çınar. Çınar da mınar da mınar. Abi bu yeni mi gelmiş ya? Muhtemelen yeni gelmiş o artık arkadaşlar. Takır tukur adamları öldürürsün değil mi? yirmi sekiz canını. Orada arkadaşlar oraya, oraya pustu o. Bunlar bir de takım çalışması yapıyor da ben şunu bir öldüreyim. Abi ödüm patlattın ya. Ödüm patlattın ödümü. Öd patlaması olur ya. Ödüm işte öyle patladı. Nerede bu arada bunlar? Arkadaşlar yerlerine yaklaştırmıyorlar bunlar lan. Ah be. Hele şu şununla şey var ya arkadaşlar. Bunun arkadaşı var. Patronları. Zula'nın patronu var ya arkadaşlar. O zaten hele onların ikisi takım birliği yapıyor. İşbirliği yapıyor. Takım birliği ne lan? İşbirliği yapıyor. Baya herkesi takır tukur öldürüyorlar. Yani işbirliği, işbirliğiyle. Tamam lan gelin lan şimdi. Ben burada duruyorum arkadaşlar. Ondan gelmesini bekliyorum. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi bu arada bizim şeyimiz var. Ee, orası, or arkadaşlar orası nasıl artı yapılır? Yani merak ediyorum. Ben de artı olmasını istiyorum. Ben öyle daha güzel oynarım bence. Yani. Bence ben öyle daha güzel oynarım. O yüzden bunları bunu e, şeyleri yazmayı unutmayın yorumlara. otuz iki bin beş yüz like istiyorum. otuz iki bin beş yüz, beş yüz, beş yüz, beş yüz, beş yüz, beş yüz like istiyorum.
Ah be. Abi ya onlar takım işbirliği yapıyor. Takım birliği. Ne takım birliği diyeceğim. Dur lan Mehmetçik Pro'yu alayım. Hı. Takım işbirliği. Vallahi kendim laflar uyduruyorum. Deli laflar, deli deli deli. Bara bara bara. Bere bere bere. Oha. Bara bere bara bere bara. Bere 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 bere. Bara bere bara bere bara. Çekil lan şuradan, çekil. Ah be öldüm ya. Evet şöyle gidelim. Gidelim gidelim gidelim. Kaç kaç kaç. Ah, yüzde yüz canım var hala, iyi. Lider katili. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitiriyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup videomuzu paylaşmayı unutmayınız. Görüşürüz. Ve bay bay. Görüşürüz. Bay bay.